Evet değerli arkadaşlar, günaydın. Şehirli Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda bölme nasıl yapılırla ilgili videoyu çekmiştim ancak eldivenlerle kayıt tuşuna basamadığımız için doğru düzgün bir kayıt alamamışım. O yüzden ötürü şey yapamadım. Dördüncü kovanımı böldüm. Onu da nasıl böldüğümü hemen anlatayım ben size. Çok kolay. Hatırlıyorsunuz bir önceki videolarımızdan bir tanesinde 3 nolu kovanımıza bölme yapmıştık. 2 çıtayla. Kendi ana memelerini üretmişlerdi. 2 tane meme vardı. O 2 tane memeyi 12. günde ben bir tanesini kesip gene bir nolu kovandan 2 tane kapalı yavru verip çıtanın ortası kenar tarafından şöyle bir yeri kesip bundan çıkardığım memeyi buradaki çıtaya verdim. Bunun ikinci çıtasına verdim. Arasında böyle. Bakalım sonuç başarılı oldu mu? Acaba soğuklardan etkilendiler mi? Yoksa nüfus az geldi öldüler mi? Ben de bilmiyorum. Bugün 16. gün. Ananın çıkmasına yaklaştık. Ya anamız çıkmış olacak ya kovanımız sönmüş olacak bilmiyorum. Bakalım sürpriz. Hep beraber açıyoruz. İnşallah düzgün bir işlem olmuştur. Şerbet de vermiştim. Onu da içememişler. Çok az bir arı nüfusu kalmış. Evet, burada arkadaşlar bakın. Ana memesi şuraya aşağıya doğru düşürmüşler. Şimdi bunun üzerinde bakayım ana var mı yok mu, çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. Kapalı yavrular burada var biliyorsunuz. İki tane kapalı çıta vermiştik. Acaba ana çıktı mı çıkmadı mı ben de bilmiyorum. Evet, kuyruğu havada çırptığına göre bir tanesi burada. Ana yok herhalde. Şimdi diğer kovana da bakalım. Çıtaya da bakalım. Evet, ana memesi henüz çıkmamış dostlar. Demek ki bir günü daha var. Kapatalım. Daha fazla üşütmeyelim.
Yine şerbetlerin üstüne bırakıyorum. Bundan henüz anamız çıkmamış. Bakalım bir sonrakisinde çıkmış olacak mı? Şimdi bir önceki böldüğümüz kovanı açalım. Bakalım bunda durum ne? Bunlar şerbetini içmiş. Evet, bir salkım oluşturmuşlar burada gördüğüm. Hatta çıkan işçilerimiz şey de yapmış. Petek kabartmaya da başlamışlar. Anaları da çıkarsa inşallah. Ya da belki de çıktı, bilmiyoruz. Bakacağız. Evet, ana mememiz bu tarafta arkadaşlar. Bakıyorum. Henüz çıkmamış. Daha günü var demek ki. Kapatalım. Hiç daha fazla kurcalamayalım. Arılarımızı da üşütmeyelim. Yine şerbet ekleyeceğim. Çünkü bu iki kovanın tarlacıları yok arkadaşlar. Bunların aç kalmaması için şerbet vermeliyiz. Şöyle çuvalı da kapatalım. Şimdi gelelim diğer kovanlarımıza. Birincisi kat attığımız kovana bakalım. Burada analarımızın çıkmadığını gördük. Bir sonraki kontrolde çıkacak. Şimdi tripodumuzu şöyle kısaltalım. Şimdi öncelikle kata bakalım. Ne durumda?
Arkadaşlar şöyle üstten baktığımda bakın beyazlıkları görüyorum. Bu bal akımı başlamış. Arımız topluyor demektir. Şekerliğin altına da bakın. Bir dalak örmüş. Onu da alalım. Hiç kafa karıştırmayalım. En üst kata iki tane kapalı yavru, iki tane de boş çıta vermiştik. Bir tanesi ham petekli, bir tanesi kasnaktı arkadaşlar. Örmeye devam ediyorlar. Ana arımız da buralara yumurta atıyor. Normal. Günlükleri gördüm ben burada. Bunu gördüm mü ana çalışıyor. Bir sıkıntı yok demek. Ana da zaten genelde üst katta çalışıyor. Bakalım bal nasıl? Çekilin kızlar. Çekil kızım. Evet. Çıkanların yerlerine arkadaşlar balı doldurmuş. Bakın şu tarafını sırlamaya da başlamış. Kapatıyor. Üst tarafını kemerlemiş, kapatmış. Bakın yan taraflarını da aşağılara kadar balı doldurmuş. Çıtanın da ağırlığından zaten belli ediyor kendini. Maşallah, sübhanallah. Şahin Orhan tekniğiyle kat atmıştım ben. Arı daha kuvvetli olsaydı benim daha hızlı olacaktı. Şimdi de buraya bakalım. Evet arkadaşlar, bunun da ağırlığı gayet güzel. Ben bir yandan da meme kontrolü de yapıyorum. Ana da burada olma ihtimali var. Buradaki anamızı da henüz boyayamadık ama onu da en kısa zamanda boyayacağım. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın kasnağı da kendileri doğal bir şekilde örüyorlar. Bu kovana besleme vesaire hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi sadece bir varroa mücadelesi yapacağız. Onu da nasıl yaptığımı hemen size göstereceğim.
Şimdi bizim daha önceki videolarda izleyenler biliyor, hazırladığımız şurubumuz vardı. Şurubumuzun içerisine kekik yağı koymuştuk. Onunla sağ duvara bir fıs, sol duvara bir fıs, çıtaların üstüne iki fıs şeklinde yapıyoruz. Şöyle attık. Çıtalarımızı yanaştıralım. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Aşağıya iki fıs yaptık. İki de yukarıya yaptık. İşlem tamam arkadaşlar. Daha fazla bu kovanı rahatsız etmenin bir anlamı yok. İşler tıkırında. Ana arı günlük yumurtalarını da atıyor. Burada bir sorun görmedik. Şimdi gelelim son kovanımıza. Bir nolu kovan. Bu kovandan biz kapalı yavruları alıp bölme yapmıştık. Şimdi onun son durumuna bakalım. Buna bir de gerekirse bir zayıfladığı için arı bir takviye şurubu vereceğiz. Şöyle gene bir duman yapalım. Bir de bakacağız çıta ihtiyacı var mı yok mu? Maşallah arı yapıştırmış yani arkadaşlar. Bakın polen de koymuşlar. Polen gelmeye devam ediyor. Arka tarafına da komple bal koymuşlar. Kapak çıtamızda bir sorun problem görünmüyor. Bundaki kapalı yavrularımız da çıktıkça bakın yerlerine bal koymaya başlamışlar. Burada durum güzel görünüyor. Bunu da iyice kabartmışlar. Kabartılan yerlere bal atmış.
Gelelim 2 numaraya. Bu petek ham petekti. Vermiştik. Bakalım bunu ne hale getirmişler. Evet, kızımız da bakın burada geçiyor, geziyor. Bu kızımızı ben boyamıştım. Videosunu çektim ama videoda ben bunu öldürmüştüm arkadaşlar. <laughs> O yüzden videoyu yayınlamadım. Ondan sonrasında 2 gün sonra işte arı memesi yapmış mı diye kontrole geldiğimde kızımız gayet sağlıklı ve yumurta atmaya devam ediyordu. Problem yoktu. Burada da günlük yumurtaları görüyorum. Kabarttıkları yerlere atmış şuralara. Şu an ikinci petekte çalışıyor. Arının burada yeri var. Bir sorun gözükmüyor. Bu tarafta da bir sorun yok. Şimdi bir varroa mücadelesi de doğal buraya yapalım. Ondan sonra kapatalım. Bu varroa fısfısını haftada bir yapıyoruz biz arkadaşlar. 4 fıstan fazla yapmıyorum. Evet arılar biraz kızdırdık. Körük yapalım. Bu kovana bir sonraki açtığımızda ihtiyacı olacak bunun şeye, peteğe. Şimdi de kalan şerbeti de buraya vereyim. Takviye amaçlı. Çok zayıflattık bu kovanı çünkü. Anayı teşvik edelim. Evet. Bunun da çuvalını kapatıyoruz.
Arkadaşlar, aralığımızda bir bakım videosu paylaştım. Bölme yaptıktan sonraki durumu göstermek istedim sizlere. Ama henüz ana arımız çıkmamış gördüğünüz üzere. Ana arımız çıktıktan sonrasındaki videoda onu da ben sizle paylaşacağım. Bakalım inşallah başarılı bir şekilde çıkarsa orada da kolonimiz yavaş yavaş büyüyecek. Şöyle hemen yakınında suluk da ben tutuyorum arkadaşlar. Siz de aralığınızda mutlaka yakın bir bölgede suluğunuz olsun. Bu videoda bir paylaşım daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.